Bu adamın eşkali belli. Gören duyan hiç kimse yok mu?
Yok. Geçen gün de sordular ama görmedik.
Delikanlı. Bakar mısın buraya be? Kaçma.
Kaçma, gel buraya. Kaçma, gel. Nereye kayboldu bu adam ya?
Ne bileyim, şimdi girdi sokağa.
Bir dakika bakar mısın? Nasıl yaptın onu?
Neyi?
Az önce görünmez oldun.
Görünmez olsaydım göremezdin.
Ya bir saniye. Ya beni bir dinler misin? Sakın dokunma bana.
Lütfen. Sadece polisler gidene kadar, tamam mı? Sadece polisler gidene kadar. Hayatım buna bağlı. Lütfen. Hayatım buna bağlı. Lütfen.
Nereye gitti ya bu herif?
Geliyorlar. Yemediler sanırım.
Dön buraya dön.
Gel gel. Gel buraya gel. Gel gel gel.
Kaçma. Yakala. Yakala şimdi, yakala.
Dediğim gibi burası harika bir yerdir. Hafta sonları komşularla toplanırız. Mangallar, sohbetler filan. Eminim bayılacaksınız. Yukarıda bir de spor salonu var. Evet, ne diyorsunuz?
Tutuyoruz.
Bu kadar çabuk mu? Henüz fiyatı bile konuşmadık.
Olsun, biz çok sevdik. Sahi fiyat nedir?
Ayda 3000, aidat 500 lira.
Ya bir ev sahibiyle konuşsaydınız belki bir indirim yapardı.
Maalesef ev sahibi Almanya'da. Bana emanet etti evi ve üzgünüm ama son fiyat bu.
Tamam, o zaman biz başka yere bakalım.
Aa, yo. Hiç gerek yok hayatım. Hem çocuklar da çok sevdi, değil mi? Zeynep, Gürcan?
Ben çok sevdim. Eminim babam da çok severdi.
Nasıl? Sever miydi?
Dil bilgisi biraz zayıf da. Kızım, severdi değil. Ben buradayım. Ne diyorduk? Eminim babam da çok sevdi.
Babam da çok sevdi.
Canım benim.
Evet.
Tamam, madem bu kadar sevdik tutuyoruz.
Harika bir haber. Bir hafta içinde taşınabilirsiniz.
Olmaz. Yani bir hafta çok geç. Bizim hemen taşınmamız lazım.
Hemen mi? Neden? Yani hemen derken?
Bugün?
Bugün. Neden bu kadar acele ediyorsunuz anlamadım. Yoksa evinize bir şey mi oldu?
Yandı.
Hırsız...
Hırsız girmiş, o sırada yangın çıkarmışlar.
Bizim bütün eşyalarımız gitti. Yani resmen sokakta kaldık. Eğer bize yardımcı olabilirseniz gerçekten çok seviniriz.
Tabii tabii. Tabii çok üzüldüm. Hemen taşınabilirsiniz. Yalnız doğalgaz ve elektrik yok.
Elektrik sorun değil. Biz elektriği yanımızda getirdik.
Nasıl?
İnanılmaz komik bir oğlum var.
Ay pardon. Cevap vermem lazım. Alo. Evet buyurun. Evet.
Ya ayda 3500 lirayı nasıl vermeyi düşünüyorsun? Bana bak, bana güveniyorsan bende metelik yok, tamam mı?
Tamam. Sakin ol. Benim biraz birikmişim var. Bir süre bizi idare eder.
Ya bari daha ucuz bir yer bulsaydık. Bu ne ya?
Daha ucuz bir yer falan bulamayız. Bu ev olmak zorunda. Kemal buraya bir sürü not almış. Heh. Firdevs Hanım köşkünü bul.
Firdevs Hanım kim?
Bilmiyorum.
Firdevs Hanım kim? Bu köşk nerede? Biz burada ne yapıyoruz?
Baba ben korkmaya başladım.
Aman oğlum. Dur. Dur ne olur yavrum bak sakin ol. Bir de seninle uğraşmayalım şimdi.
Polis. Yine buldular bizi.
Polis mi? Çabuk buraya gel.
Merhaba. Ben Orhan.
Eşim olur kendisi.
Ay, şahane.
Polissiniz demek.
Evet, komiserim. Yeni komşularımıza bir merhaba diyeyim dedim.
Polislerin bu kadar kazandığını bilmiyorduk.
Nerede? Kayınpederimden kaldı bu ev bize. Yoksa memur maaşıyla biz buralarda nasıl otururuz? <laughs> Reyhan hemen taşınmak istediğinizi söyledi.
Evet.
Ama elektrik panosunda küçük bir problem var. Madem hemen taşınacaksınız, ben bir gidip bakayım ona.
Çok iyi olur.
Vallahi eşim diye söylemiyorum. Orhan'ın elinden her iş gelir. Mesela su borusu mu patladı? Pat, Orhan hemen gelir. Arabanız mı bozuldu? Hop Orhan'ı çağırabilirsiniz. Aa, su borusu patladı. Ya işte bu kadar yakınız birbirimize. Ne zaman isterseniz.
Ne kadar iyi komşularımız var değil mi hayatım? Bir de komşuluk öldü derler.
Ya <laughs> ne demezsin.
Bu arada yakında bir de okul var. Sitenin bütün çocukları oraya gidiyor. Yani belki siz eğitim için oraya göndermek isteyebilirsiniz.
Yani aslında kayıt konusunda yardımcı olursanız çok seviniriz gerçekten.
Memnuniyetle.
Anne, neredesiniz ya? Sizi bekliyorum bir saattir.
Çocuklar gelin gelin. Yeni komşularımızla tanışın. Kızım Çağla.
Merhaba.
Kızım merhaba desene.
Merhaba.
Çocuklar, gelin hadi. Bakın burada yeni arkadaşlar var.
Oğlum Bora.
Bunlar da bizim ufaklıklar Gürcan, Zeynep. Büyük kızım Aylin. Büyük oğlum
Tilki.
Tilki mi?
Tilki. Tilki. Tilki gibi kurnaz olduğu için biz ona Kıvanç diyoruz. Ya ve Kıvanç duyuyoruz. Yani ismi Kıvanç.
Ha, çok memnun oldum ya.
Oğlum Bora, arkadaşlarla kaynatsana çocuğum.
Ben bu dört gözlü oyunu oynamam.
Aa, çok ayıp. Hadi bakayım hadi.
Hadi bakalım.
Çocuk işte, kusura bakmayın.
Tabii canım.
Maç yapalım mı?
Olmaz, benim astımım var.
Gözlüklerin amma komik ya. <laughs> Hiç komik değil. Bence yakışıyor.
Telefonun var mı?
Var ama bana lazım.
Numaran var mı dedim şaşkın.
Telefonla konuşmayı pek sevmiyorum ya. Konuştuğum kişinin gözlerini görmeliyim. Ne tatlı komşularımız var değil mi kardeşim?
Yapma şunu. Sana yapma dedim, sinir ediyorsun beni.
İyi misiniz?
Ya tamam iyiyim, iyiyim, iyiyim.
İyi misin hayatım?
İyiyim, iyiyim. Fena çarptı ya. Herhalde bir şalteri kaldırdı.
Hay Allah, aksilik işte.
Bir elektrikçi çağırsak iyi olacak.
Aa, yok yok, hiç gerek yok. Biz zaten bu gece elektriksiz idare edebiliriz.
Ben size battaniye falan...
Battaniyeyi ben sizden daha sonra alırım.
Ama çok soğuk olur. Ben size battaniye
Battaniyeyi ben alırım birazdan gelip.
Yemek, acıkmışsınızdır.
Her şey için çok teşekkürler. Yarın gece gelelim size yemeğe, oldu.
Öyle.
Yarın akşam sizdeyiz.
oldu. Tamam.
Teşekkürler. Biz yarın gece size yemeğe gelelim, tamam mı?
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Ya hallederim. Nasıl yiyip içecekler?
Hadi hemen içeri. Çabuk hadi.
Atlattık hadi.
Orhan fazla su verme. Çürüyor.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
İyi akşamlar. Geldiler. Nereden geldiler acaba? Ellerinde poşet falan da yok.
Ya sana ne be kadın? Gezmeye gitmişlerdir.
Yok canım sanmam. Baksana bir gariplik var bunlarda. Evi vermese miydik acaba?
Ya nesi garip? Normal bir aile işte.
Yok yok, bunlarda bir gariplik var. Kadına baksana, 4 tane çocuk yapmış, incecik manken gibi. Ama merak etme, ben bunu çözerim. Benden kaçmaz.
Tilkiyi gördünüz mü?
Yukarıda.
Açsana.
Nasıl buldun beni?
Seni tanımayan yok maşallah. Sokakta mendil satan çocuklarla bile arkadaşsın.
Ne istiyorsun?
Senin yüzünden başım belaya giriyordu.
İyi geceler.
Yaptığın şeyi gördüm. Bana anlatmak zorundasın.
Sana hiçbir şey anlatmak zorunda değilim.
Lütfen. Benim yardıma ihtiyacım var. Nasıl görünmez olduğunu bilmem gerekiyor.
Ne görünmezi? Ne diyorsun kızım sen ya? Gece vakti canımı sıkma benim, hadi ikile.
Dünya küçük diyene kanma. Yerini bilemem, sesini duyamam. Yüreğim paramparça. Yarını bilemem, sözümü tutamam. Yok dönüş geri, çıkmaz sokaklardan. Sen yine kurtar beni karanlıklardan. Yanımda kal, benimle kal. Dünya unutsun bizi.
İlk fark ettiğimde kendime sadece şunu sordum. Neden ben? Neden başkası değil de ben?
Bu bir ödül mü ceza mı bilmiyorum.
Bence ceza.
Neden?
Çünkü herkes gibi değiliz.
Bence ödül.
Neden?
Çünkü herkes gibi değiliz.
İstediğin zaman yapabiliyor musun?
Evet ama fazla uzun sürmüyor. 30-40 saniye.
Niye ki?
Fazlası beni çok yoruyor. Tükeniyorum.
Seni görmek beni rahatlattı.
O niye?
Çünkü dışarıda benim gibi birilerinin olduğunu bilmek güzel. Belki başkaları da vardır.
Aslında Kemal diye bir adam var.
Gerçekten mi? Beni ona götürebilir misin?
Beni sakın bulaştırma. Niye gelip beni buluyorsunuz ki?
Çocukları uzak tut.
Ne oldu, ne gördün?
Kemal abi? Kemal abi?
Bayılmış mı?
Bilmiyorum. Kemal abi.
Baba, baba.
Çocuklar girmesin. İçeri alma çocukları.
Size bu odaya girmek yok dedim.
Birileri geliyor, seslerini duydum.
Ne diyorsun sen? Kim geliyor? Gir içeri.
Ne oluyor?
Yalnız değiliz. Kapıda birileri var.
Sesleri duyuyorum. Bize zarar vermek istiyorlar.
Geri çekilin yoksa mahvederim.
Sizin ne işiniz var ya burada?
Esas senin ne işin var burada?
Kemal abi arıyordum.
Bize niye zarar vermeye çalışıyorsunuz?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Bunlar değil, kötü adamlar geliyor.
Kötü adamlar mı? Her şey yolunda mı?
İçimden bir ses buradan hemen uzaklaşmamız gerektiğini söylüyor.
Bir dakika, bir dakika. Ya bu adamlar benim kızımı kaçıran adamlarsa?
Kemal'in halini gördün. Gitmemiz lazım.
Hayır. Hiçbir şey umurumda falan değil. Ben bu adamların suratını görmek istiyorum. Ayrıca bu adamlar benim kızıma ulaşmanın tek yolu olabilir. Siz gidin, ben gelmiyorum.
Bak bu adamlar tehlikeli.
Ya tamam. Siz gidin, ben gelmiyorum.
Seni burada böyle bırakamayız. Hadi.
Ne yapıyorsun?
Çocuğu al.
Siz gidin diyorum, ben gelmeyeceğim.
Çocuğu siz alın.
Çekilin.
Geliyorlar, asansördeler.
Merdivenden, merdivenden yürü.
Ya beni neden çıkardın? Adamlar ayağımıza kadar gelmişti.
Hayatını kurtarmak için.
Ya söylesenize ne oluyor?
Anlatacak vakit yok. Koşun.
Durun, durun, tamam, tamam. Durun, tamam. Tamam, gelen giden yok. Sakin olun.
Bittim ya. Oğlum, iyi misin ilacını ver. Aç ağzını. İyi misin?
Biri neler olup bittiğini açıklayabilir mi?
Bu kim ya?
Mehmet. Tilki.
Doğru bir zaman değil biliyorum ama ben de Aylin.
Babam nerede?
Hayatım. Baban iyi. İşi çıkmış, gelemeyeceğini söyledi. Zeynep'ciğim, aklımdan geçenleri biliyorsun değil mi?
Evet. Babama kötü bir şey olmuş.
İnsanların düşüncelerini okuyabiliyor.
Canım çok üzgünüm. Babana zarar verenleri bulacağız, tamam mı?
Beni yetimhaneden aldı. Bugüne kadar beni en çok o sevdi.
Biliyorum canım. Biliyorum bir tanem.
Alo, polis mi?
Ne yapıyorsun?
Polis arıyorum, ne yapacağım ya?
Alo. Kusura bakmayın, bir yanlış anlaşılma olmuş. Evet, iyi akşamlar. Polis yok.
Bence de çok isabetli bir karar.
Ne yapacağız peki?
Şimdi önce bir sakin olacağız. Ondan sonra oturup konuşacağız.
Demek birbirinizi buldunuz ha? Dostluğunuzun kısa sürmesine üzüldüm. Sevgilinin evine gidin. Kız orada.
Başla.
Yapabilecek misin?
Ne yapıyoruz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.